Ee, merhaba arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Bugün balkona çıktım. <laughs> Evet, manzara çok da güzel olmayabilir. Anam. İşte çöp. Çöp. Çöpün içinde neler var? Çöp var. Çöp kutusu işte. Çöp kutusunun içinde çöp olur yani. Başka ne olacak? Çocuk mu olacak? Çocuk olacak, çocuk olacak. Orada çocuk var bakın, turuncu tişörtlü. <laughs> Karşı komşu. Ama neyse. Anam, orada bir siyah kedi var. Bakın, siyah bir kedi. Anam nereye doğru gidiyor ya? Aa, ben o kediyi tanıyorum. Bizim parktaki kedi. Ay nereye gidiyor? Ha, şurada. Bakın anam, fazla sallanıyor kamera. Neyse. Dırırıt dırıt. İnsanların yüzünü göstermek istemiyorum. Yani çocuğun sadece tişörtünü gösterdim ki zaten. Şeyini falan göstermedim yani, yüzünü falan filan. Ee, diğer manzara şeyine geçiyoruz. <laughs> Anam, orada böcek var. Yuh. Anam. Ay. Böceklerden nefret ederim. Yani daha doğrusu korkarım. Um, Rırıt. Bizim parkta orada bakın. Anam. Bakın orada. Bizim park da orada arkadaşlar. Ben bugün bahçeye ineceğim arkadaşlarımı çağırıp. Ses geliyordur inşallah. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak, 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 uçak. Anam, uçak. Kuşmuş o. Yok, kuş da değilmiş. Ay nereye gitti uçak? Anam. <laughs> Oha. Çok yakın. Oha. Woohoo. Ay ne güzel ya. <laughs> Annemle babam bana bakıyorlar. Çünkü kapılarımız bizim cam. Böyle annemler bana <laughs> bakıyorlar, salondalar. Dizilerini izliyorlar. Yeni sezonlar çıkmış. Oradaki havuz mu anlamadım ben arkadaşlar. Trambolin mi havuz mu o ya? Bakın şuradaki, daha da yakınlaştırayım. Anam. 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 Hı, bakın orada. Neyse, durdurup bakabilmişsinizdir inşallah. Anam. <laughs> Anam. <laughs> Sürekli gülüyorum. Rüyamda en sevdiğim arkadaşım bana kızmıştı. Bir de kar yağmıştı rüyamda. Kar yağdı. Biz de böyle mayolarla dışarıya çıkmıştık. Arkadaşım da bana kızmıştı eve ışınlanarak geri dönmüştü. Çok saçma bir rüya. <laughs> Neyse, bay bay.